Borsadaki fiyatları aslında insanların korku durumu belirler. Ve sana iyi bir haberim var. Bunun ölçüldüğü bir endeks var. Yani VIX, korku endeksi. Borsada grafik, haber, bilanço hepsi önemlidir. Ama bunların hepsinden daha önemli bir şey var. Piyasanın psikolojisi. Ve bu piyasayı ölçen, yani korkuyu ölçen bir endeks var. VIX, korku endeksi. VIX, S&P 500 endeksinin 30 günlük beklenen volatilitesini ölçer. Yani piyasanın korkusunu sayı olarak gösterir. VIX eğer yüksekse piyasa paniktedir. Bütün hisse fiyatları vesaire hepsi diptedir. VIX eğer çok düşükse de genellikle zirvedeyizdir. VIX endeksi genellikle 10 ile 15 arasında dolaşıyor. Ama gelin tarihe bakalım. 2008'deki krizde VIX 80'e fırladı. 2020'deki pandemide VIX gene 80'e fırladı. Piyasalar resmen kan saçıyordu. Peki bu endeks sadece düşüşlerde mi yükselir? Evet. Çünkü düşüşlerde ve panik anlarında insanlar düşünmeden satar. Bu da volatiliteyi arttırır. Volatilite artınca ne olur? VIX de yükselir. VIX endeksi yatırımcıların kalbinin normal düzeyde mi attığını yoksa saniyede 200 falan attığını mı gösterir? Peki yatırımcılar bunu niye takip etmeli? Çünkü VIX yükselince borsalar çakılır. Büyük fonlar, hedge fonları güvenli limanlara yani faiz getirilerine kaçar. Yani hisseler düşer. Ama bir taraftan da bunları fırsat olarak görenler var. Örneğin VIX zirvelerdeyse, mesela 80 civarındaysa bilin ki piyasa diplerdedir. Burası muhteşem alım yerleridir. Neden böyledir? Çünkü panikler sonsuza dek sürmez. Kısaca VIX piyasanın nabzıdır. Nabız yüksekse korku artar. Ama unutmayın, korku arttığında fırsatlar doğar.